Uğrarım ben yanınıza.
Olur, okey.
Ben biraz sonra içeyim ya bir şey düşer.
Arkadaşlar, sevgili arkadaşlar, Çankaya Belediyesi'nin aracında çay demlenmiş. Çankaya'nın genç başkanı kendisi size çay servisi yaptı.
Arkadaşlar, dayanışmamızı her geçen gün büyüteceğiz demiştik. Gerçekten de büyütüyoruz. Ee, bugün bizlerle oldukları için sizlere çok teşekkür etmek istiyoruz. Çünkü dayanışmamızda sizleri görmek bizi daha güçlü hissettiriyor. Ee, o yüzden tekrardan kocaman bir alkış rica ediyoruz.
Arkadaşlar, herkese iyi akşamlar, iyi geceler diliyorum. Geçtiğimiz Geçtiğimiz günlerde Uluslararası Gençlik Topluluğu'ndan arkadaşlarımız belediyemizde bizi ziyaret etmişlerdi. Özellikle bahar şenliklerinin Devrim Stadı'nda yapılmasıyla ilgili e, rektörlükçe bazı endişelerin olduğunu, e, bu konularda bizim destek sağlama noktasında e, girişimimiz olup olamayacağını sormuşlardı. Biz de e, yapıcı kanalların tümü kullanılsın. Eğer bizim de bir katkımız gerekirse elbette hem biz iletiriz hem de Sayın Rektörümüze sizler de iletebilirsiniz demiştik. E, bugün itibariyle sanıyorum biraz daha iletişim anlamında sorunlar olduğu için e, gençlik olarak arkadaşlar e, seslerini daha gür duyurmak istediler. Biz de buraya il başkanımız Ümit Erkol'la birlikte geldik. Ee, Ankara Milletvekilimiz Semra Dinçer de bir aracımızın içeri alınması ile ilgili şu anda destek sağlıyor. Sayın Genel Başkanımızın da hepinize selamlarını getiriyorum aynı zamanda. Kendisi hem sizlere burada gereken desteğin verilmesi Hem de e, sizin taleplerinizle ilgili, bahar şenliklerinin yapılmasıyla ilgili e, rektörlüğün gerekçe gösterdiği engellerin aşılması adına bizim yapabileceğimiz katkıyı sunmamız konusunda gerekli talimatları verdi. Ben hem bu gece sizlerle dayanışma duygumuzu iletmek hem de sizin buradaki sorunlarla ilgili ya da gösterilen gerekçelerle ilgili e, bizim yapabileceklerimizi e, daha sonra, yani burada konuştuktan sonra e, yarından itibaren e, Rektör Bey'den de gerekirse randevu talep ederek kendisine de doğrudan iletip e, bu konularla ilgili bir endişesinin olmamasını, bizim de gereken katkıyı sunacağımızı, bugüne kadar olduğu gibi bahar şenliklerinin bundan sonra da gelenekselleşmiş haliyle yapılmasını, yapılmasını hepimizin arzuladığını ifade edeceğim. Umuyorum ki Sayın Rektörümüz de bu çağrıya, bu desteğe, e, burada dile getirilen e, bu görüşlere saygı duyacaktır. Gençlerin, öğrencilerin yanında olacaktır. E, baharı da hep birlikte getireceğiz diye umuyorum. Belki il başkanımız da bir şeyler söylemek isterse diye ben ona da takdim edeyim.
Hüseyin Can Başkan'ın e, bütün sözlerine katılıyorum. Ayrıca e, uzun yıllar önce sizler gibi öğrenci olan birisi olarak yeniden üniversitede sizlerle bu heyecanı yaşamak gerçekten çok keyifli ve gurur verici. E, Sayın Genel Başkanımızın bir vurgusuyla ben de sizlere hitap etmek istiyorum. Cumhuriyet Halk Partisi Cumhuriyet'in ikinci yüzyılında Cumhuriyeti demokrasi ve özgürlükle taçlandırmak istiyor. Hedefini böyle koydu. Onun için biz inanıyoruz bu ülkeye ikinci yüzyılda hak ettiği demokrasi ve özgürlükler gelecek. Bugün hak ettiği özgürlük ve demokrasi Cumhuriyet'in ikinci yüzyılında gelecek. Bunun gelmesi için hep birlikte el ele kol kola mücadele edeceğiz. Bu mücadelenin ilk adımı olarak da bu bir Mayıs'ın Taksim'de kutlanmasını, sizin şenliklerinizin de Devrim Stadı'nda yapılmasını istiyoruz. Bu talebin arkasında olacağız, yanınızda olacağız, birlikte olacağız. Hepinizi seviyoruz.